Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağız. Bugün PUBG Mobile'da yine dünkü modda biri yapmak isterim arkadaşlar. Sizinle bu arada önceden bir tane sandığım birikmiş. Onu hemen açmak istiyorum. Hadi bakalım. Direkt kullanacağım. Zaten buradan çok zor çıkıyor arkadaşlar. Yani böyle acayip zor çıkıyor. Hemen açalım. Çok bir şey beklemiyorum açıkçası. Zaten çok da bir şey gelmedi. Şimdi hemen hazırımı verdim. Başlayalım hemen. 49, 42 geldi. 47, 30, 19, 22. Arkadaşlar bu arada yanımda kardeşim de var. Şu anda onunla birlikte giriyoruz.
Biz yeneriz ki bunları.
Ben yenileceğimize inanıyorum. Dünkü videoda çok iyi oynayamadım arkadaşlar, biliyorum.
Ben çok iyi.
Ama neden iyi oynayamadığıma gelirse ben telefondan gerçekten çok iyi oynayamıyorum. Yani orada bile bile kasıtlı bir şey yok. Yani sakın şey demeyin yani bahane buluyor falan. Gerçekten arkadaşlar görüyorsunuz oyun nasıl kasıyor bende. Bakın bakın maça başlayası ve o kadar geç geldi. Neden bu kadar kasıyor bilmiyorum. Ama tableti de falan kasmıyor. O yüzden tabletten daha iyi oynadığımı düşünüyorum. Adam mı gelmiş? Niye sıkıyor? Heh. Adam var orada. Aldım.
Helal abi.
Aşağıda da adam var. Ya kafadan yiyorsun ha, artık öl.
Onu da ben aldım.
Adam göre... Aha geliyor. Bak bak. Aa bak M24 sıkıyor. Bak bak bak. Tam da reload edecekken silahımı.
Gördüm.
Arkadaşlar bu arada videomuzu çok güzel izliyorsunuz.
Abi M24 attım.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben de almışım ya. Zaten kim olsa bence ölebilirdi o pozisyonda. Çünkü iki tane adam var. İkisinin de elinde M24 var. Ben önümdekine odaklanırken arkadan öbürü geldi. O da sensin değil mi? Ya sprey yiyorsun artık, öl. Güzel 5. leş. Bunlar korkak takım değil. Dünkü maçta bence korkaklardı. Özellikle de bir adam bana takmıştı. Eğer izleyenleriniz varsa. Sen çok güzel. Bir tane bomba geliyor ama dur adam. Gördüm. Nereye girdin? Hangara mı girdin? Hangara.
Kendi bombama düşmem ya.
Ah be.
Gerçekten kendi bombama da düşmem. Arkadaşlar yorumlara çok kötü oynuyorsun yazmayın. Gerçekten unutmuşum ben oraya bomba attığımı. Kendi bombamı unutmuşum. Bu kime sıkıyor?
Abi.
Geldi. Geldi. Sen şuradasın o zaman. Evet burada.
Abi bir numarayı beni neden bilmiyorum.
Yes silah loot etme. Ha, yeter. Arkadaşlar en gıcık olduğum şeylerden biri de silah reload ederken ölmek. Yani bu gerçekten hoşuma gitmiyor. Tepeden in aşağı. Lan aa!
M24.
Abi arkalandım ya. Gerçekten mi ya? Gerçekten ben önümde böyle arkalama görmedim. Tebrik ediyorum kendisine. Gerçekten de güzel arkaladı. Ben hangara giriyorum abi. Hangarda adam vardır bence. Daha gelmemiş. Birazdan. Aha. Adam yok orada. Bir dakika. Bir dakika. Şu benden habersiz. Bir tane daha geliyor. Arkadaşı da gelecek. Ya sen niye korkuyorsun? İki kişisiniz ya.
Hayır.
Abi gel işte ya.
Orada olduğumuzu ama artık biliyorum.
Al. Al. O ölmedi mi hala? Kenarda köşede nasıl ölmedin? Abi imkansız ya. 3 tane kombom var. Çok değil ama ben onu 6-7 combo yapardım ya. Ne güzel üst üste adamları alıyordum ya. Bunu almışlar mı? Almışlar ya. Kilim de çalındı. Aa.
O kileşi ben aldım.
Bunlar bot. Level'ları yüksek ama bot bunlar. Şöyle bir tane bomba. Ben mobda bomba atmayı seviyorum. Bazen düşüyorlar. Bazen düşmüyorlar ama yine de bazen düşebiliyor.
Oo, üstte tavanda adam var.
Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın ya. Ben unutmuş muyum? M416'ya nerf gelmedi mi? Lütfen yorumlara yazın. En çok öldüğüm sprey silahı M416 olabilir taramalı olarak. Gerçekten hiç anlamıyorum yani. AKM'den mesela 14 taneydi. Ben kim bilir ondan kaç tane yedim, direkt öldüm. Bak bunun gibi ölmüyor kimse. Bu adam hep bana ölüyor. Dur geliyor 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 bak bak. Selam. Adam beni görmedi.
AVM.
Adam geliyor. Silahımı mı gördün? Ucundan. Ya. Güzel güzel nice nice gidiyorum. Sonra da biri geliyor beni alıyor ya. Yok böyle bir şey. Arkadaşlar bu arada bu elde M20'de kullanamadım, kusuruma bakmayın. Gerçekten M'de kullanmaktan korkuyorum. Geçen eldeki gibi olmasın diye. Kill sayım çok az geldi çünkü. Ama bakın spreyle.
Ben gerçekten bu oyundan hiçbir şey anlamıyorum ya. Al abi M24'ü. Yok ki adamın zaten.
M24.
Aa dur. Geliyor bak. Ya abi no scope nasıl gitmez? Aa bundan sonra full spray. Hadi bakayım gel. Bak hala orada bak bak bak. Bak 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 bak. Bak bak bak. Nereye geçtin sen? Nereye gitti o? Öldü mü o? Öldü galiba.
Yok onu da.
Ah şurada şurada bak, bizim adamları sıkı, bak bak bak. Bak şimdi bak bak bak. Tatlı birine bak şuna bak.
Ay. Ya nasıl?
Bak şunun tatlına bak, sen benim adamlarımı mı alıyorsun? He? 39. Şurada bir tane adam var.
Abi inebiliriz.
No scope. No scope baba. No scope. Benim için çok güzel bir oyun. MVP oldum. 15 leş gerçekten güzel bir leş sayısı.
Ben onu flash almışım.
Aslında o kadar da iyi değil bu mod için. Yani 7 tane ölümüm var. Gerçekten benim için güzel bir maç oldu.
Ama da 49 level bir yaşanmış.
Gerçekten arkadaşlar demek ki adamların level'ına bakmayacakmışız. Ben bu maçta bunu anladım. Adamın level'ına bakıyorsun, 50 bir tane leşi var. Oo. Şu neymiş?
Şimdi çıkalım mı?
Bir dakika arkadaşlar. Güzel. Alayım ben şunu. Bakıyorum. Şunu alabilseydim var ya ya.
No scope.
Abi araç 200 düşmanı kafadan vurarak öldür. Ben bunu almışım zaten. Ha. Toplam benim kaç tane var? Azmış. Arkadaşlar video birazcık kısa oldu beklediğimden. Ben uzar sandım. Çünkü zor adamlar geldi sanmıştım ben de. Gerçekten yani zor adamlar geldi sandım.
Abi askeri sana katıldım.
Bu arada arkadaşlar benim neredeyse baksan 150.000 BP'm vardı. Çoğunu harcadım. Şimdi keşke harcamasaydım diyorum ama çok da umurumda değil açıkçası. Heh. Bunu aldım. Tamam. Okey. Tamam. Arkadaşlar benim için güzel bir videoydu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma like atmayı unutmayın. Uzun süredir kanala abone gelmiyor. Abone gelirse gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.